Yangın dolabı tesisatlarında yangın pompası hesabını yapabilmek için AutoCAD Palet KK3'ü tanıtıyorum. KK3 dememin sebebi Kutman Kaplan 3 anlamındadır. Bundan sonra yapacağım programlarda da bu kod bu şekilde devam edecektir. Bu palet ile raporda alabilmekteyiz. Şimdi kısaca hemen AutoCAD dosyama geçiyorum. AutoCAD'de iki katlı bir spor salonu daha önceden yapılmış bir proje var. Bunun hesabını bunda bu paletle yapacağız. Üst katında bir adet yangın dolabı, alt katında ise 3 adet yangın dolabı bulunmakta. Şimdi ilk önce paleti programımıza çağıracağız. Dosyamızın içinde KK3 yazılımının dosyaları var, layer'lar var ve yangın dolabı var. Bu layer'ları bu dosyanızın içine alın. Yani hesap yapacağınız AutoCAD dosyasının içine mutlaka alın. Daha sonra burada araç komut satırına netload yazıyorsunuz. Netload yazdıktan sonra yani indirme yaptığınız dosyanın klasörüne gidiyorsunuz ve orada KK3 bundle dosyasının içinde palet DLL dosyasını seçiyorsunuz. Seçtikten sonra Kutman yazıyorsunuz. Kutman Kaplan 3 dosyasını yan tarafa çağırıyorsunuz. Kutman yazınca zaten Kutman Kaplan 3 hemen yazısı geldi. Seçmeniz yeterli. Şimdi burada ilk önce yapacağımız iş dosya yolunu belirlemek. Şimdi raporla dediğimizde dosya yolu seçilmeden hesap yapılmaz ibaresi çıkacaktır. Dosya yolu dediğimiz bu çalışmayı Excel ile birlikte harmanlayarak yaptığım için Excel'i tanıtmamız gerekiyor. Dosya yolunu seçiyoruz. Aynı dosyanın içinde KK3 yazılımının içinde burada hesap 1 dosyası var. Aç dediğinizde burada dosya yolu otomatik oluşacaktır. Dosya yolu oluştuktan sonra projemize yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada ilk önce yangın sınıfı var. Onu belirleyelim. Örneğin burası zaten orta tehlike 1'de. Orta tehlike 1 ya da 2 alışveriş merkezleri oluyor genelde. Orta tehlike 1 olarak seçtim. Burada hazırlayanın ismi, örnek veriyorum. Bir dakika, şurayı Ahmet Altıntaş olsun. İzmir işletmesi diyelim. İşletmesi. Yani isim atıyorum şu an. İzmir işletmesi. Bunları girdik. Buradan şekil, yandaki şekli iyi takip edin. Buna göre hesap yapılacak. Yani bu numaraları vermemiz gerekiyor. Şimdi kritik hat numarası vereceğiz. Genelde %99 iki dolap açılacakmış gibi hesap yapılır. Çok özel durumlarda, fabrikalarda ya da özel fabrikalarda ya da özel durumlarda yangın danışmanının önerdiği yönde bir hesap yapılabilir. Yüksek tehlikeli olan yerlerde farklı değerlendirilebilir. Ama bu iki dolaplı hesap olduğu için %99 tesisatlarımıza uyacaktır. <clears throat> <coughs> Şimdi burada no yazan kısmı da şekle uyacağız. En kritik hattımız burada en yukarıdaki, yani ikinci kattaki dolaptır. Buradan No 1'i No'ya tıklıyorum, sarı yazılı. No'ya tıkladıktan sonra benden yazdırılacak yeri seçin diyor. Bu şekilde yazdırılacak yeri seçebiliriz. Eğer yazı rengini farklı isterseniz buradan layer'ı değiştirmeniz yeterli. Burada yazı yüksekliği eğer küçük diyorsanız burada 20 yazarak tekrar No'ya tıklayaraktan burada gördüğünüz gibi tekrar ekleyebiliriz. Y1. Y2 ise iki dolabın birleşimi. Buradan aşağı iniyor. YD indi. Buradan YD devam ediyor ve hatta bağlanıyor. O zaman Y2 noktamız burası. Aynen bu şekilde takip ediyoruz. Buradan eklenecek kısmı seçiyorum. Y2. Buradan Y2'yi de <clears throat> tanımladık. Sonra Y2A. Y2A OT'ye bağlı diğer yangın dolabı. O da burası. <clears throat> Buradan Y2'yi de Y2A'yı tanımladık. Sonra pompaya giden son nokta bizim kritik hattımızın son noktası olacak. Buradan No'ya tıkladım. Tekrar 3. noktanın kritik hattını ekledik. Bu şekilde kritik hat numaralarını tanımlamış olduk. Şimdi hesaba en kritik hattan başlayacağımız için burada 50'lik çapı seçtik. Boru uzunluğunu girmek için ekleye tıkladık. Burada tabii ki bunu tekrar ESC'ye basıyorum. Buradan sıfırladık. Şimdi burada yazı kalınlığımız, çizgi kalınlığımız denen kısım var. Onu seçiyorum çünkü çizimde gözüme hitap etmesini istiyorum. Burada ekleye tıkladım. Buradan tuttum, çizdim, Enter'a tıkladım. Bir dirsek 1.93 uzunluğu varmış bu hattın. Şimdi bunu dirsek, ekstra dirsekler gireceğiz. Aşağıda devamı var bunun. Ekleye tıklıyorum. Tekrar buradan Enter'a tıklıyorum. Bakın buraya 6.39 metre uzunluğu girdi. Burada yüksekliği de yukarıdan aşağı iniş 3 metre olduğunu varsayıyorum. <clears throat> Ve burada bir dirsek ekstra, bir dirsek aşağı iniş, belki bir tane de burada olabilir. O yüzden dirsek sayımı buradan artı butona tıklayarak artırıyorum. Özel durumlar için bu artı eksi var. Sonra ikinci kısma geldik. İkinci kısım kritik hat 2A ile 2 arasında. Yani burayla bura arasında. Buradan yine çapım 50, boru çapını seçiyorum. Daha sonra ekleye tıklıyorum. Sayfada herhangi bir yere bir adet tıkladıktan sonra buradan seçip burayı dolabımı seçiyorum ve Enter'a tıklıyorum. Bir adet dirsek ve 21.09 metre borumuzu buraya tanımladı. Yani hesap makinesiyle falan uğraşmamıza gerek kalmadı. Burada bir aşağı iniş, bir de tekrar yandan giriş olacağı için dirsek sayımız 1, 2 tane daha arttırdık. Yüksekliğimizi burada eksi alabiliriz. Çünkü aşağı iniş olduğu için eksi alabiliriz ya da dahil etmeyebiliriz. Genelde dahil etmeyin. Yani bu arayı dahil etmeyin. Kar gibi gözükse de dahil etmeyin. Ama yine de dahil edebiliriz. Eksi 2 metre aşağı indiğini varsayalım.
Daha sonra birleşme noktası sona kadar gidiyor. Sona kadar gittiği için buradan 50'yi seçip T'leri falan eklemiyoruz. Onlar tanımlı, vanalar tanımlı. O Excel'de tanımlı. Çünkü hep klasik kaynağı olduğu için boru çaplarını girmeniz yeterli. Buradan ekle diyoruz. Ekledikten sonra buradan bu şekilde pompayı da geçiyor ve emişe kadar Enter'a tıkladık. 17 metre girdik. Ve burada bir aşağı iniş olacak vesaire, göze gözükmeyen dirsekler olabilir. 3 tane daha dirsek ekliyorum. Yüksekliğimde 3 metre aşağı indiğini ya da 4 metre aşağı indiğini varsayıyorum. Bir dizel bir elektriklik mi istersiniz, jokey mi istersiniz? Bunlara burada adetlerini giriyorsunuz. Burada jokey istemiyorum. Dizel de istemiyorum. Pahalı olduğu için. Jeneratörümü aldı, buraya mecbur jeneratör aldığım için 2 tane elektrikli istiyorum. Bu şekilde işi tamamlamış oluyoruz. Burada her şey bittikten sonra raporla diyoruz. Raporla dediğimizde Excel'e girip ve gerekli verileri işledikten sonra PDF'e çeviriyor. Nerede çeviriyor? Hemen masa üstüne attı mesela. Burada açıyorum. Açtıktan sonra 9.39 borumuz olmuş ama normalde projede 6.39'da işte yüksekliği de dahil etti. Yani oradaki yüksekliği de buna entegre ettiği için her şeyi dahil etmiş oldu. Bu şekilde o buraları geçirdi. Burada eksi 2 metreyi girdik. Yani girebilirsiniz. Onda sakınca yok. Akma basınçları işli. Balanslamayı da yaptı sizler için. Otomatik. Boru çapları girildi. Boru ihtiyaç, pompa ihtiyacını şey yaptı. İşte bu küsuratlı şeyleri burada seçilen pompa debisini tanımladı. Not: uygulamada seçilen verilerden aşağı olmayacak şekilde satın alma yapılmalıdır. Birebir aynı değerler olması şart değildir. Yani buradaki minimum değerler korunduktan sonra istenen sağlanabilir. Elektrikli pompa 12,5 metreküp, 6,5 bar, su deposu da 12,5. Artık o design artık nasıl olursa 15 tonluk mu olur, 13 tonluk mu olur, bunları buraya tanımlamıyoruz. Çünkü o satın almada olabilecek bir şey ya da projenizin üstüne işleyebilirsiniz. Burada hesap raporunda onların olmasına gerek yok. Hesap raporumuz da hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu bir başlangıç. Daha iyilerini yapmaya niyet ediyorum. Umarım yapabiliriz. Hesap üzerine bir çalışma oldu. Yani beni destekleyenlere teşekkür ederim. Bu çalışma biraz detaylı olduğu için ileri düzey bölümüne paylaşacağım. Şimdi ileri düzey bölümüyle ilgili biraz bilgi verelim. Burada şu şekilde ileri düzey bölümü var. İşte ısı istasyonu, kat istasyonuyla ilgili bir çalışma var Excel'de. İşte klima santrali ile ilgili, serpantin yapacaklar için, seralar için, boiler üretecekler için. İşte şimdi bu bir tane daha buraya bir çalışma geldi. Bu bölüm 650 TL. KDV'mizi veriyoruz çok şükür. Biliyorum belki biraz fiyat olarak çok gelebilir ilk başta. Diğer bölümü de elimden geldiği kadar destekliyorum ama maddi olarak da özel çalışmaları biraz daha buraya ekleyip buranın sayısı arttığında hiç kimseye yük olmayacaktır. İsteyen şöyle bir ay üye olup bunların hepsini indirebilir. Amacım ulaşılabilir olmak. Makul olduğunu da düşünüyorum. Belki nefis olarak yani şurayı 200'den fazla bir çalışma paylaştım. Belki burası nefis olarak biraz şey gelebilir. Alıştığı için üyelerim buraya biraz zor gelebilir. Ama her iki tarafı da idareli bir şekilde götürmeye çalışıyorum. Bana da saygı duymanızı ve desteklemenizi dilerim. Her şey karşılıklı olmalı. Yani çünkü vermeden almak Allah'a mahsus. Biz de hani saatlerimizi harcıyoruz. Bu konuda anlayış bekliyorum ve ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Belki beğendiniz, beğenmediniz, o ayrı bir konu. 2021'de AutoCAD 2021'de çalışmakta. Bu arada PDF'e çevirebilmesi için de Excel'inizin PDF eklentisinin yüklenmiş olması gerekiyor. Yoksa hata verecektir. Birkaç bilgisayarda test ettik. Sorun gözükmüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.